Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlere ıspanaklı melemen yaptım. Harika bir lezzet, harika bir tat. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yapıma geçelim. Merhabalar, Gülbahar'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok leziz, harika bir tarif vereceğim. Ispanaklı melemen yapacağız arkadaşlar hep beraber. Bunun için malzemelerimiz beş dal ıspanağımız var, iki adet domatesimiz var, bir baş kuru soğanımız, iki adet yumurtamız, tuzumuz, toz biberimiz, yarım çay kaşığı karabiberi, yarım e, çay bardağı sıvı yağım var arkadaşlar. Şimdi hep birlikte yapıma geçelim. Ocağımın altını yakıyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Soğanlarımı kavrulmak üzere tavama ilave ediyorum. Sizlere değişik tat arkadaşlar. Ispanaklı menemen. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Soğanlarımız pembeleşmeye başladı. Baharatımı ilave ediyorum. Ispanağımı ilave ediyorum. Enfes bir tat arkadaşlar. Mutlaka yapıp deneyin. Ispanaklı menemen muhteşem oluyor. Biz bayılıyoruz. Haftada iki defa yapıyoruz bunu. Tavsiye ederim. Mutlaka deneyin, yiyin. Pratik, kolay. Domateslerimi ilave ediyorum. iki adet domates kullandık.
Ağzını kapatıyorum. iki üç dakika böyle kavrulması için. Sonra yumurtalarımızı kıracağız. Evet, melemenimiz olmak üzere. Bir karıştıralım. Ağzını kapatıyorum. Şimdi yumurtalarımı çırpmaya geçiyorum. Ben iki yumurta kırdım. Siz istediğiniz arzuya göre üç kırabilirsiniz, bir kıra kırabilirsiniz. Hiç karıştırmadan ağzını tekrar kapatıyorum. iki dakika daha pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ısma-, ıspanaklı melemenimiz hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Pide ekmeği yanına bandıra bandıra yemesi harika oluyor arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Gülbahar'ın mutfağından bugünlük bu kadar diyorum. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.